Bir taleple karşılaştığınızda buna evet ya da hayır demenizi etkileyen faktörler nelerdir? İşte bilim adamları 60 yılı aşkın bir süredir bu faktörleri inceliyorlar. Artık bir ikna biliminden söz eder olduk. Bu ikna bilimi bizi bazı şaşırtıcı gerçeklerle yüzdeşleştirdi. Mesela sanıldığının aksine çoğumuz karar verirken verileri ölçüp biçip değerlendirmek yerine özellikle de zaman baskısı yüzünden hızlı karar verebilmek adına bazı kısa yollar, bazı işaretler kullanmaya başladık. İşte bu kısa yollardan, bu işaretlerden, iknayı etkileyen faktörlerden 6 tanesinin evrensel prensipler olduğunu ortaya koydu benim araştırmalarımda. Bunu karşılık yaratmak, azlık, otorite, tutarlılık, beğeni ve toplumsal kanıt olarak maddeler halinde sıralayabiliriz. Bu evrensel prensiplerden ilk önce karşılık yaratmak kısa yoluna bakalım. Karşılık yaratmak en özünde bize yapılmış bir iyiliği karşılıksız bırakmamak içgüdümüz olarak özetlenebilir. Mesela bizi bir arkadaşımız evine davet ettiğinde hemen biz de onları davet etmek isteriz. Ya da iş yerinde bize bir iyilik yapmış arkadaşımızdan gelecek bir talebe evet deme ihtimalimiz çok daha yüksek olacaktır. Restoranlarda yapılan bir araştırma bu karşılık yaratma prensibini aslında çok güzel gözler önüne seriyor. Bilirsiniz, restoranlar hesabınızı sunarken yanında size ufak bir hediye verirler. Bu bir şekerleme olabilir, bu bir fincan kahve olabilir. Bu hediyenin vereceğiniz bahşiş miktarını arttırıp arttırmayacağı sorulduğunda hayır arttırmaz dememize rağmen çok ilginç sonuçlar ortaya çıkmış. Bu deneyin yapıldığı restoranda hesapla birlikte verilen tek bir nane bahşişleri %3 arttırmış. Şayet 2 nane şekeri verirsek bahşişlerdeki artış %3'ten %6'ya değil %14'e çıkmış. Asıl en ilginci Tek bir naneyi hesapla birlikte sunduktan sonra uzaklaşırken duraksayıp geri döndükten sonra siz tatlı insanlar için bir şeker de benden diyerek sunduğunda ikinci şekeri garson arkadaşımız, bahşişler %23 artmış. Burada ne yapıldığından ziyade nasıl yapıldığı da çok büyük önem taşıyor. Ayrıca bir iyiliği ilk yapan kişi, ilk yapan taraf olmak ve bunu kişiselleştirmek çok önemli. İkinci prensibimiz azlık. Özetle insanlar az olan şeyi daha çok elde etmek isterler. Mesela 2003'te British Airways Londra ve New York arasındaki Concorde uçuşlarını artık ekonomik olmadığı için iptal edeceğini ilan ettiğinin ertesi günü satışlar tavana vurmuştu. Uçuş kalitesinde, uçuş hızında bir değişiklik yoktu. Bilet daha ucuz değildi. Fakat sadece ve sadece çok yakın bir tarihte artık bulunamayacak bir ürün herkes tarafından daha fazla istenmişti. Azlık prensibinin ikna konusundaki efektifliği önerimizi, ürünümüzü karşımızdakine sadece avantajlarıyla sunmak değil, şayet bizim önerimiz göz önüne alınmazsa karşımızdakinin neler kaybedeceğini anlatmaktan geçiyor. Üçüncü prensip otorite. Özetle bireylerin bir öneriyi bir otoriteden gelmesi durumunda, konusunda tecrübeli, alanında birikim sahibi bir otoriteden gelmesi durumunda daha kolay kabul ettiklerini gösteriyor. İkna bilimi diyor ki birisini etkilemek istiyorsanız o alandaki tecrübenizi, birikiminizi, becerinizi, yetkinliğinizi karşınızdakine bir şekilde bildirmelisiniz. Tabii bu yanında bir takım zorlukları getirecek. Bir potansiyel müşterinizin karşısına geçip kendinizi övmeniz çok iyi bir izlenim bırakmayabilir karşınızdaki üzerinde. Fakat bunu biri sizin için yapabilir. Bu konuyla ilgili emlak alanında faaliyet gösteren bir firmada bir çalışma yapılmış. Müşteriler randevu için aradıklarında santral görevlisi yetkili kişiye bağlamadan önce bağlayacağı kişinin tecrübesiyle ilgili müşteriye ufak bir bilgi aktarmış. Mesela evini kiralamak isteyen birisi aradığında, merhabalar, evinizi kiralamak istiyorsunuz. Peki ben sizi Susan'a bağlıyorum. Susan 15 yıldır şirketimizde ev kiralama bölümünün başında olan tecrübeli bir arkadaşımız. Bir saniye hattan ayrılmayın, bağlıyorum. Evinizi satmak istiyorsunuz. Ben sizi Jonathan'a bağlıyorum. Jonathan son 10 yılda en çok ev satan arkadaşımız. Bu yaklaşım bu firmada randevularda %20, İmzalanmış kontratlarda %15'lik bir artışa sebep olmuş. Bu hem etik hem de maliyetsiz bir farklılık. Bir sonraki prensip tutarlılık. Tutarlılık bireylerin daha önce söyleyip yaptıkları şeylere bağlı kalmak istemelerinden, bağlı yaşamak istemelerinden kaynaklanan bir ikna prensibi. Bunun mekaniği şöyle oluyor. Kişiler ikna etmek istediğimiz konuda öncelikle ufak bir adım atmaları yönünde yönlendiriliyorlar. Bunu şöyle ispatlıyor bilim adamları, bunun mekanizmasını nasıl çalıştığını şöyle gösteriyorlar. İki mahalleye pek de hoş gözükmeyen pankartlarla gidiliyor ve bu pankartları kapınızın önüne koyar mısınız? Dikkatli araç kullanın kampanyası için bu pankartlar dendiğinde bir mahalle diğerine kıyasla 4 kat daha fazla gönüllü oluyor. Sebebi de şu, bu mahalleye 10 gün önce gidilip ufak kartlar, estetik kartlar dağıtılıyor. Bunları asar mısınız dendiğinde çirkin olmadığı için bunlar asılıyor. 10 gün sonra da bu çirkin pankartlarla gidildiğinde diğer mahalleye kıyasla 4 kat daha fazla insan tutarlı kalmak adına daha önceki kararlarıyla gönüllü olup bunu kapılarının önüne asıyorlar. Bunun bir başka ispatı da sağlık merkezlerinde, hastanelerde bir sonraki randevuyu personel yazacağına hastaların kendilerine kalem kağıt verilerek buraya bir sonraki randevunuzu yazar mısınız denince %18 bir düşme oluyor randevuların iptalinde. Bir sonraki prensip beğeni. İnsanlar beğendiği kişilerin önerilerine daha kolay evet diyorlar. Peki insanların birbirini beğenmesi için gerekli faktörler ne? İnsanlar kendilerine benzer insanları beğeniyorlar. İnsanlar kendilerine iltifat eden insanları beğeniyorlar ve aynı hedef doğrultusunda birlikte çalıştıkları insanları beğeniyorlar. Beğeni prensibinin ikna ve etkileme alanında nasıl çalıştığını anlayabilmek adına iki grup yüksek lisans öğrencisine pazarlık etme yetilerini ölçmek için bir deneyde yer almaları söylenmiş. Birinci gruba hemen pazarlığa oturun, vaktiniz yok dendiğinde bu grup %55'lik bir başarıya ulaşırken ikinci gruba pazarlığa oturmadan önce birbirinizi tanıyın, ortak yanlarınızı ortaya çıkarmaya çalışın deniyor. Bu grubun başarı oranı ise %90 olarak gerçekleşiyor. Buradan anlayacağımız samimi bir iltifatın pazarlığa oturmadan önce yapılması durumunda başarı şansımızın çok daha yüksek olacağıdır.
Altıncı ve son prensibimiz toplumsal kanıt. İnsanlar doğası gereği kararsız kaldığında kendinden önce çoğunluğun verdiği kararlara bakarak hareket ederler. Buna en güzel örnek bilirsiniz, oteller müşterilerinin havlularını tekrar kullanması için odalara kartlar koyar. Bu kartlarda müşteri havluyu tekrar kullanırsa çevreye vereceği faydaları gösterir. Bunun çok efektif olduğunu kabul etmek lazım. Çünkü %35'lik bir tekrar kullanım artışı sağlar bu kartlar. Fakat biz biliyoruz ki 4 gün veya fazlası konaklayan müşterilerin %75'i konaklamanın bir noktasında havlusunu tekrar kullanma konusunda gönüllüdür. Biz bu bilgiyi kartın üstüne yazıp şöyle dersek, müşterilerimizin %75'i havlularını tekrar kullanıyor. Siz de lütfen kullanın. Bu durumda bir %26'lık artış daha sağlayabiliyoruz. Peki bu daha da arttırılabilir mi? Şayet bu odada kalan müşterilerin %75'i havlularını tekrar kullanıyor yazarsak kartın üstüne nasıl bir etkide bulunacak üzerimizde? Birçoğumuz gibi belki siz de diyeceksiniz ki hayır, benim görüşümü etkilemez, benim havlu kullanma miktarımı etkilemez. Fakat deney gösteriyor ki bu şekilde daha önceki çoğunluğun hareketini, kararını en spesifik şekilde açıklayan mesaj %33'lük bir artışa daha sebep oluyor. Yani buradan anlaşılıyor ki birini ikna etmek için sadece kendi yetilerimize güvenmek zorunda değiliz. Başkalarının hem de benzer başkalarının yaptıklarını işaret ederek de bunu becerebiliriz. Efektifliği bilimsel olarak ispatlanmış bu 6 prensibi kullanarak yapacağımız ufak, pratik, maliyetsiz değişiklikler sayesinde ne kadar daha verimli olabileceğimizi birlikte gözledik. Ve tüm bu prensipler İknanın Psikolojisi kitabından.